Neden burada konuşmamız gerekiyor?
Çünkü burası her şeyin bittiği yer ya da başladığı yer. Emin değilim tam olarak.
Peki niye bilmece gibi konuşuyorsun?
Seni son gördüğüm gece var ya, ben hiçbir şey hatırlamıyordum. Ama şimdi bölük pörçük hatırlıyorum.
Ne hatırlıyorsun?
Seninle gelmemi istedin. Beni uyarmaya çalıştın.
Ben böyle bir şey hatırlamıyorum.
İstedim Melisa. Seninle gelmemi istedin.
Evet istedim. Saçma sapan bir şeydi. Gelemezdin zaten.
Değildi. Değildi, saçma sapan falan değildi. Sen beni o insanlara karşı uyarmaya çalıştın.
Savaş lütfen.
Melisa, kimdi o insanlar? Kimleri kastettin? Beni kimlere karşı uyarmaya çalıştın? Söyle.
Ya boş ver Savaş, bırak geçmiş geçmişte kalsın, tamam mı?
Melisa. Haluk yüzünden mi? Ha? Haluk yüzünden mi?
Konuşmak istemiyorum.
Bana anlatacaksın her şeyi. Kimlerin yüzünden söyleyeceksin bana, her şeyi anlatacaksın.
Söylesem inanacak mısın?
İnanacağım. Söyle hadi, inanacağım.
Ne oldu? Hani yalancıydım ben? Ha? Hani sen benimle konuşmak istemiyordun? Ne oldu?
Şu an inanmaya hazırım. Ne anlatırsan anlat, inanacağım. Hadi söyle.
Kaldıramazsın Savaş. Ben zaten sana her şeyi anlatacaktım. Sırf sen benimle birlikte ol diye ben zaten sana her şeyi söyleyecektim. Ama artık istemiyorum. Sana bunları anlatan kişi ben olmayacağım.
Bak ne oldu? Lütfen bana olan her şeyi anlat Melisa. Bana olan her şeyi anlat. Ben senden duymak istiyorum. Söyle hadi.
Yeter, rahat bırakın beni ya. Rahat bırakın yeter.
Tamam artık. Bak özür dilerim. Kim onlar? Söyle lütfen, kim onlar? Beni kafamda sorularla bırakma. Bana onların kim olduğunu söyle. Haluk yüzünden mi, sadece bunu söyle.
Ben Haluk demedim. Sadece Haluk demedim. Ailen dedim Savaş.
Ailemden kim? Kim?
Bunları sana anlatabilecek kişi ben değilim. Rana Hanım.
Annem.
Annen. Git şimdi hepsini ona sor, tamam mı? Git ne öğrenmek istiyorsan ondan öğren, tamam mı? Artık beni rahat bırakın ya. Rahat bırakın beni.
Savaş.
Onu sen öldürmedin.
Hastasın sen.
Ben hasta değilim. Ben hasta değilim.
Melisa kendine bir şey yaptı diye düşünüyorum ben.
Aşağılık köpek. Hastasın işte. O insanlar senin yüzünden öldü. Senin yüzünden ölmediler mi? Senin yüzünden ölme. Sen öldürdün. Sen öldürdün. Katili sensin. Sensin.
Bana her şeyi anlatacaksın anne. Her şeyi. Ama sormaya cesaretim yok ki. Sormaya cesaretim yok.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.